1989 yılının başları. Türkiye'mizde sadece devlet televizyonları var. TRT ilkeli programlar ve yayınlar sunuyor halkımıza. Başkaları yok. İşte o günlerde bir güneş doğuyor Karabük'ün ufuklarında. Henüz ülkemizde bile kimsenin düşünmediğini Karabüklü birkaç kişi düşünüyor ve yaşama geçiriyorlar. Kentimizin en başarılı elektronikçilerinden Zafer Acar'la basın aleminde hızla yükselen Mehmet Çetin Kaya'nın yolları bir yerde kesişiyor ve belki de ülkemizin ilk özel televizyonu doğuyor bir güneş gibi Karabük'ün ufkunda. Kar Ajans Ülkemizin ilk ulusal özel kanalı olan Star TV ise ancak 5 Mayıs 1990'da yayına başlayabiliyor. Yani Kar Ajans'tan bir buçuk yıl sonra. Kendisi Karabük'te yerel bir gazetenin yazı işleri müdürü Mehmet Çetinkaya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anadolu basının önemini öncelikle belirtmek istiyorum. Anadolu basının milli mücadeleden bu yana günümüze kadar gerçekten çok önemli işlevleri üstlenmiştir. Karajans daha yayına başladığı ilk andan itibaren Karabük'ün sorunlarını dile getirmeye ve tüm usile çözüm üretmeye başlıyor. Karabük'ün yöneticilerini halkımızın evine konuk ederek yönetimle halkın birleşmesini kaynaşmasını sağlıyor. Karajans'ın daha kurulurken ilke edindiği dürüst, tarafsız yayıncılık ilkesi zamanla gelişerek günümüzde mükemmele yakın bir hale geldi. O yıllarda bir kıvılcım, sonraları meşale oldu. Basın işlevinin ilkelliği içinde ses oldu, görüntü oldu, yazı oldu. Kayseri'de oynanan Kayseri Spor Karabük Spor maçını canlı yayınlayarak başta spor severler olmak üzere bölge halkının gönlünde taht kurdu BRTV. Gösterileri Kayseri Sporlu taraftarların büyük alkışları var futbolcularımıza. Sağ olun çocuklar. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ziyareti, Büyük Karadeniz paneli, siyasi liderlerin Karabük'ü ve BRTV'yi ziyaretleri eğitimde yapılan atılımlar, Karabük'e, Karabükler atına yapılan atılımlar ve daha birçeleri bu görselliğin içinde. Ee, Sayın Cumhurbaşkanlığı konutlarındayız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'le birlikteyiz. Benim aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Bu e, Karabük'ten bir heyeti, Sayın işte, e, Belediye Başkanımız ve ilçe Belediye Başkanları, kuruluş yöneticileri burada kabul buyurur musunuz efendim? Memnun olurum. Her Karabük'lünün hayali, rüyası olan üniversite mücadelesinin içinde BRT kurulduğu günden bu yana hep yer aldı. Henüz üniversite hayallerinin kurulduğu günlerde, Teknik Eğitim Fakültesinin derslikleri için kampanyalar başlatmak bizim için onurlu bir görevdi. Bu kampanyada onlarca derslik tamamlandı. Bugün hepimizin gururu haline gelen Karabük Üniversitesi'nde, Karabük halkıyla birlikte çorbada bir tuzumuzun olmasından, hep mutluluk duyduk. Az önce rektörümüzle görüştüm bir iki saat önce. Bu yıl 12 bine çıkıyor öğrenci sayımız. 5 yıl içinde 32 bin. Türkiye'de üniversiteleşmede inanılmaz bir yol kat ediyor. Evet, tabii Karabük'e geldiğimde söz verdim. Dedim ki ben Karabük için üniversite üniversiteyi inşallah biz yapacağız dedim. Karabük denilince akla ilk gelen Kardemir, BRTV için her zaman ön planda olmuş, Sıkıntıya düştüğü dönemlerde verilen mücadelelerde vahiy olarak Gardemir'in sesi, gözü, kulağı olmuştur. Eğitim, BRTV'nin olmazsa olmazlarından biridir. 10 yıl boyunca liseler arası bilgi yarışmalarıyla Karabük'te öğrencilerimize, okullarımıza ve öğrenci velilerimize büyük heyecan yaşatan BRTV, Sayın Mehmet Ali Şahin'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olduğu dönemde Türkiye Liseler Arası Bilgi Yarışması gibi dev bir organizasyondan da yüzünün akıyla çıkmayı başarmıştır. Milli eğitimin yanı sıra sağlık, kültür, spor, hemen her konuda birçok sosyal sorumluluk projesinde BRTV her zaman gönüllü olarak yer almaktadır. başta rahmetli Kasım Şenol, Mustafa Yanık ve Remzi Tüfekçi olmak üzere onlarca, yüzlerce çalışma arkadaşımız bölge halkımızın hizmetinde olmuştur. BRT ailemizin bölgemize yaptığı yayıncılık hizmetinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, aramızdan ayrılanları rahmetle anıyor, hayatta olanlara sağlık, mutluluk ve başarı diliyoruz. BRTV yayınları gelişen teknolojiyle önce internet, Ardından bir Alman uydusu olan Astra, ardından da milli uydumuz TürkSat üzerinden yayınlarını başta bölgemiz olmak üzere Türkiye'nin ve aralarında Almanya'nın da yer aldığı onlarca ülkeye ulaştırarak yurt yurtdışı içi ve yurt dışındaki hemşehrilerimizle bölgemiz arasında köprü görevini başarıyla yürütmektedir. BRTF'nin bugünlere gelmesinde her zaman yanımızda olan başta Karabük'ümüzün yetiştirdiği devlet adımı Mehmet Ali Şahin başta olmak üzere 20 yıldan bu yana birlikte kamu görevi yaptığımız Karabük'ümüzün çok değerli siyasetçileri, valileri, belediye başkanları, bürokratları, sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri, reklam ve tanıtımlarıyla maddi desteklerini esirkemeyen Karabük'ümüzün güzide sanayici, iş adamı ve esnafları olmak üzere bizlere manevi desteklerini hiçbir zaman esirkemeyen yöre halkımıza teşekkür ve şükranlarımızı sunarız. Tarafsız, ilkeli, Dürüst ve güvenilir yayıncılığıyla BRTV 20 yıldan bu yana olduğu gibi bundan sonra da bölgemizin sesi gözü, kulağa olmaya devam edecektir. Karabük'ün yanı sıra bölge illerimiz Zonguldak, Kastamonu, Bartın başta olmak üzere tüm Batı Karadeniz ve Karadeniz bölgesiyle ülkemizin hizmetinde olmak BRTV için büyük bir onurdur. Avrupa Birliği Delegasyon Başkanı Büyükelçi Hristiyan Berger'den özel ilgi. Berger, BRTV'nin yayıncılık politikası ve Avrupa ile Türkiye arasında kurmuş olduğu köprüden dolayı BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetin Kaya ve BRTV ekibini tebrik etti ve plaket takdim etti. Karabük, BRTV, alkışlarınızla Mehmet Çetinkaya efendim. Sayın Bakanlarım, İçişleri Bakanım, Adalet Bakanım, Genel Başkan Vekilim, hepinize saygılar sunuyorum. BRTV, Türk Saat Uydusu'ndan yayınlarına başladığından bu yana bölgemizin sesini dünyaya duyurma çabası içinde. Bir yandan bölgemizin sesini dünyaya duyururken, diğer yandan da dünyanın dört bir yanına bizzat giderek yaptığımız belgesellerle dünyayı izleyicilerimize tanıtmayı da ihmal etmiyoruz. Şimdi sizlere Mehmet Çetin Kaya'nın Gezi Notları'ndan kısa bir bölüm sunuyoruz. Rio'da e, Teleferik'le birinci bölümünü çıktı. Bir Teleferik'e daha bineceğiz. Türkiye, For Türkiye! Evet. şehirler içinde, ülkeler içinde mark olmak çok önemli. Dubai 1990'lı yıllarda bu oteli yaptıktan sonra adını dünya çapında duyurdu. Küba seyahatimizin bugün en güzel, en keyifli anıydı. Evet, da Bir de yöresel insan da gel, yöresel kıyafetli. Tabii dünyanın büyük gidiyorsun. özellikle Marrakeş'te Türk genelde bulamazsın dediler ama. Tekila şehrinde Tekila'nın yapıldığı e, Tekila fabrikasını gezdik. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'ye geldik. Slovakya'ya geçtik. Viyana'dayız. Çok güzel manevi bir iklim yaşıyorum şu anda. Norveç'in başkenti Oslo'da. Miami Beach. Bu Miami'nin en ünlü e, plajlarının olduğu bölge. Evet, Porto Rico topraklarındayım. Evet, Vietnam'da Halong körfezinde e, de hareket etti. Tayland'da. Phuket, yakınlarında PP adasındayız. Dünya çapında büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ev hemen arkamızda. Bak bu bizim Safranbolu'nun kanalı biliyorsunuz. Sikitra kasabasında yani Safranbolu'dan 1000 kilometre uzakta. BRTV izliyoruz. Evet, muhteşem bir manzara ve Belgrad Kalesi'ndeyiz sevgili izleyicilerimiz. Belgrad Kalesi'nden selamlar sevgili. Dünyanın en ünlü turistik şehirlerinden biri olan İtalya'nın Venedik şehrindeyiz. Lozan, ünlü Lozan Anlaşması'nın imzalandığı Hotel Chateau Duchy. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü misaki milli sınırlarının son şeklinin verildiği yer. Bizim radyo televizyona, BRTV'ye teşekkür ediyorum. Avrupa'ya evet bizi ziyaret ediyor ama ekranlarda zaten BRTV olarak her an evimizde, hanemizde. Her yerde Türk var dünyanın öbür ucunda bakın Karabüklü de var işte gezip görmeyince olmuyor. Bir dünya vatandaşı röportaj yapmak istediğini bize işaret etti söyledi. Where are you from? From Russia. Ra Rus? Rus, evet Ruski, komşu Ruski. Türkiye, İstanbul, Türkiye. <laughs> Size mutluluklar diliyoruz. Thank you so Thank you so much. Her insanın bir inancı var. Bunlar da bu şekilde. Saygı duyuyoruz. Müslüman bir ülkedeyiz Malezya'da. Ve hemen arka fonda da zaten arkada şu anda Kur'an-ı Kerim okunuyor. Büyük çok sağ olsun bize bir Rehber kardeşimizi buldu. Hemen arkamızda e, Malezya'nın artık e, e, simgesi haline gelmiş Petronas kuleleri var. Şehir boyunca bu ağaç gibi şeyler ışık ışıl ışıl nedir durum? Ne var? E, bu gördüğünüz e, burada gördüğünüz kırmızı toplar e, Çinlilerin bayramını temsil ediyor.